Çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Ya sen niye beni darlıyorsun? Niye çalışmıyorsun sen? Oğlum dükkan kapalı. Annem gibi bilgisayardan çalış. Ne yaparım lan ben? Ne yapayım? Milletin evini internetten paintle boyayayım mı? Ne yapayım?
Bunlar sizin.
Vallahi mi ya baba? Sen söyleyene kadar kimse anlamamıştı zaten. Boş yapma ya.
Aa Osman Efendi hoş geldiniz.
Vereyim iki bidon süt.
Bir versen yeter.
Sütlaç yaparsın kaynatıp kaynatıp.
Ya dibi tutarsa?
Daha güzel olur.
Lan bu nasıl muhabbet ya?
Dedim ki kapıcı çakmağı bunun burnuna tut, nefes verirse o titreşir dedim. Nefes vermesiyle pat bir ateş geldi, benim kaşmaş gitti.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.